Ve SKZ kadar samimi grup bulmanız zor. Koskoca kirli sektörde sadece ay okuyamıyorum. Onlara tam anlamıyla güveniyorum. Önce kim söylesin fikrini?
Sen söyle, ben buna fikir bulamadım.
Başta dediğim kişisel görüş. Diğeri kirli sektör demeni anlayamadım.
Ayıp konuşması.
Sadece onlara güvenebilirsin. Bunda problem yok. Bana ne yani? Hem. SKZ ne kadar best, best. En iyi bir grup, en iyi bir grup ne ya? Best bir grup olsa da sonradan sektörde olduğu için K-pop'un kapısını 2013-2016 arasında BTS ve Black açtı. Ben kısaca Black diyorum, hiç uzatamam.
Yani SKZ'ye best demesi
Yani best dediği öyle best değil. Hani
ama yani BTS'in
çok iyi grup gibisinden düşünebilirsin.
Tamam işte. Ha öyle, tamam anladım.
2013. Umarım öbür sesim gelir ha. Çünkü telefonda açarsam
Bağırayım ya.
kayıt nasıl alacağım? 2013-16 arasını bence de BTS'de Black açtı tabii ki.
Yani onu doğru demiş ama yani ben oradaki best kavramını K-pop'un anladım.
İşte ben de Türkçe'ye çevirince anlam bozukluğu oldu. O yüzden sonradan bir aydınlanma geldi. Best GG, Best BG kavgaları cidden bunalttı. Öf, okuması bile bunalttı. Best GG olsa olsa Black ve Twice olur. Baby Monster ne alaka mesela? Best BG de BTS ve SKZ olur. Bunların dışında bir grubun Best GG, BG olabileceğini sanmıyorum.
Yani konuşabilirim. Yani bence de hani best kavgası yapmalar, best
Konuşamıyorum.
Best grup kavgaları yapmaları yani evet saçma buluyorum ama yani
Beni de boğuyor. Ben zaten nefret ederim best kavgalarından. Twice olabilir adaylardan biri. Ben şimdi bütün grupları bilmiyorum. Onun dışında yani BTS ve SKZ dışındaki gruplar için de bir şey diyemeyeceğim. O kadar da büyük konuşmayalım bence. Evet. Ben kızın ismini okuyamadığım için orayı geçiyorum. SKZ'yi tanıyıp Stay olduktan sonra hiçbir gruba ısınamıyorum. Olabilir.
Kesinlikle. Baby Monster'a özellikle... Ay ben bu kızın adını okuyamıyorum. Yüksek nota yapan kızımıza hiç ısınamıyorum ve yüksek notaya çıkamıyor, sadece bağırıyor. Üzgünüm ama öyle.
Evet, haklısın.
Isınamıyor da olabilirsin. Ne yapalım yani, kişisel görüş. BTS Best G. Başlayacağım bestinize ben. Bu muhabbetlere girmek istemiyorum.
Yani bu benim fikrim yani. Bence kimse kişinin en iyisi değil.
Tabii ki. Lisa sadece abartılıyor. En iyi dansçı falan da değil. Kesinlikle sektörde daha iyileri var. Ben bir şey diyemeyeceğim.
Bence bu kişisel görüş.
Kızlara hakim değilim. Ben zaten K-pop'a genel olarak hakim değilim.
Evet. Ben 2 yıldır K-pop tanıyorum.
BP üyelerine ısınamıyorum. IG olmasaydı bu kadar başarılı olacaklarını da düşünmüyorum. Isınamayabilirsin.
Evet, o kişisel görüş ama sonunda dediği gerçekten.
Tartışılır. Bazı kendi öyle yazmış, o yüzden öyle okudum ya.
Allah.
Bazı Blink'ler Twice'a düşman gibi bakıyor ama Twice gayet tatlı bir grup. Sadece Blink'ler Twice'a düşman gibi bakmıyor yalnız.
Evet, yani bir de hani çoğu best kavgasından öyle yani ön yargılı.
Twice tatlı grup. Katılıyorum. BTS Best G ve bence Black artık eskisi kadar iyi değil. Twice Best GG. Of, okuyana kadar canım çıkıyor. Ve Black'ten daha iyi. Nefes alamıyorum. En azından idol gibi hissettiriyor ve ne olursa olsun kimse BTS'in yerini dolduramaz, o kadar iyi olamaz. Her grubun yeri ayrıdır.
Evet.
Twice Black kavgasına hiç giremeyeceğim.
Evet.
SKZ 4. jenerasyonun lideri. Bunu Türkçe'ye çevirince çok uzun oluyor ya. Bilmiyorum, ben öyle muhabbetlere girmeyi sevmiyorum. Ay, bu şekilde başlayacağım. HYBE BTS olmadan bir hiç. O kadar da değil de yani ENHYPEN'ın falan hakkını yemeyin.
Evet.
Çok alakasız ship yapan elemanlar çok korkunç. Mesela V ile Jennie mi?
Evet.
Yakıştıran olabilir de rahatsızlık duyuyorlar. Yapılmaması lazım ama
Evet. Bir rahatsızlık değil. Bir rahatsızlık duyuyorsa
Beymona Best GG diyenleri anlamıyorum. Twice ve Black varken BM kimmiş?
Gerçekten.
Yani BM henüz çaylak. Dolayısıyla <coughs> Twice ve Black gibi yıllardır sektörde olan gruplarla kıyaslamayın. İdolleri kendiyle shipleyen toksik fanları anlamıyorum.
Ay, böyle şov yapanlar var.
Aklıma bir şey geldi, neyse.
Çok alakasız ama biri
Biri de Ferman'ın eşinin yerine kendini şoklamıştı. Bir de bana sapık diyor amına koyayım.
biri MIT kitlesinden indi. Şey, Jake'le Seunghan'a çok kötü bir şarkı yapmış. Yani affedersin de bilmem ne yapmış yapmış.
Hayır, onun kastı şey, hayranla idol arası ship. İdolle idol arası değil.
Ben de zaten başta dedim ki biraz alakasız olacak ama
Ha. BTS EXO'dan, SKZ TXT'den çok daha iyi. Hatta karşılaştırılamazlar bile.
bu kişisel görüşten sıkıyorum.
Bu biraz sert bir cümle gerçekten.
Harbi
Bir de affedersin, hani yanından geçmez, biz reddediyoruz. Yok manga öğrencisiymiş, aynen canım. Ama yani bu biraz cidden ağır bir kalıp. SKZ, BTS ve Black jenerasyonlarının en iyi grupları. Ay, ilk defa Türkçe yazan bir. Twice da çok iyi ve başarılı.
Hmm.
ITZY ise hay Allah başlatayım. JYP yüzünden arka plana atılıyor ama ITZY de çok başarılı. Yani demek istediğim BTS, SKZ, Black, ITZY, Twice mükemmel gruplar. Kimseyle karşılaştırılamazlar. Burada kusursuzluğa değiniyorsun. Abartma lütfen. Kimse kusursuz değil. Bunu okumuştum. Bunu da okudum. Erkek grupları kız gruplarından daha iyi gibi geliyor. Bu yüzden hiçbir kız grubu fandomunda değilim. Fanı olmasam da saygım var.
Kişisel görüşten
Ben de kız grubunun kitlesine girmedim. Black'i seviyordum, hala seviyorum. Twice'ı seviyorum, Cartçurt ama kitleye hiç girmedim. Zaten ben bir tek Corps ve Stay'deyim. Stay kitlesinde. Onun dışında hiç girmedim yani.
Ben sustum.
Bütün <clears throat> ne?
Sustum.
Bütün fandomlar toksikleşmeye başladı ve bence birçok kişi bu nedenle K-pop'tan soğudu. Çok doğru.
Bence de.
Bana Best GG, Best BG kavgaları çok saçma geliyor. Her K-pop grubunun kendisine göre başarıları var. Bazıları hariç. Bu kavgalar oldukça gereksiz.
Nasıl yani bazıları hariç?
Katılmadım. Onu bilemem artık neye diyorsa.
Allah, o biraz bence ayıp kaçmış ya.
Ödül alamayanlara diyordur. <coughs> Sektörde çok alakasız kişilere en iyi rapçi, en iyi dansçı gibi şeyler diyorlar. Onlardansa daha iyileri var. Bu nasıl cümle lan?
Bak mesela en şey adı falan bilmiyorum.
Onlardan daha iyileri. Ahyeon diye mi okunuyor bilmiyorum da ona da en iyi dansçı diyorlarmış. Abartmayın.
Abartmayın
Bir de en iyi dansçı deyince erkekleri de katıyorsun ya hani.
Bence de.
Bazı fandomlar kendi grubunun alakası olmadığı herhangi bir videoya kendi idollerini katıyor.
Bence de.
Al işte Can örneği. Ve bence bu durum çok saçma. Kesinlikle.
Bence de.
Gördüğüm kadarıyla en çok Blink'ler yapıyor fakat Blink'lere lafım yok.
Ben daha çok şeyler düşünüyorum.
Olabilir. Ben Blink'leri ağırlıkta gördüm açıkçası. Lisa'yı eskiden çok seviyordum ama şu an nefret ediyorum. Bence son yıllarda şirket açtığı için de davranışlar değişti. Ayrıca Idol artık dinlenmez. Lisa'ya karşı tutumun senin tercihin. Davranışlar değişti dersen belki dozunu arttırdı ama o kadar değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Idol'ı zaten sevmiyorum, bana ne. Ah, BTS, Black, SKZ bütün gruplara taş çıkartır ve bence sadece bu üç grup Best GG ve Best G. Üç grup aynı anda nasıl Best G oluyor? Ne bileyim, biraz popüler kültür kölesine benziyorsun.
Ben okuyabilir miyim? En baştaki yorumumu okuyacağım.
Hayır, sıralı git. Aha! Şey değil.
Şimdi bunu mu okuyacağım?
Sanırım oradaydı.
Lisa'ya ne bilmem ne ünlü olmalıydı. Kadınımda her yetenek var ama Lisa'ya bakarsan dans ve rapten başka bir vasfı yok.
Dediği kadını tanımıyorum, bir şey diyemem.
Ruka ve Rami grupta harcanıyor. Özellikle Ruka. Bence Rami daha çok. Eysa birçok konuda iyi ama Ruka da iyi. YG adam gibi rap partı verirse Ruka da kendini gösterecek fakat sürekli Jisoo gibi arkada bırakılıyor.
Yani bilmiyorum, ben Baby Monster'a hakim değilim.
Ama bence Rami daha çok arka planda kalıyor.
Ama bazı şarkılarda mesela yeni çıkan parçada Rami bayağı ön planda. Şarkıdan şarkıya değişiyor tabii.
Stay'im ama BTS Best G. Bence Blackpink ünlü olduğu için Blackpink Best GG olarak düşünülüyor. Ama bana kalırsa Twice daha başarılı. O yüzden Twice Best GG. Konuşamıyorum. TXT de en az SKZ kadar başarılı bir grup ve asla hak ettikleri değeri göremiyorlar. ENHYPEN da öyle. Kimse HYBE'ın ilk kız grubu...
Önce Twice'tan bir başlayalım.
Ne?
Ya ben de Black'in en iyi grup olduğunu düşünmüyorum. Hani en azından senkronizasyon açısından iyi değiller bence. Vokal olarak Rose güçlü olabilir ama ne bileyim yani işte.
Okuyayım mı?
<coughs> TXT'ye katılıyorum.
HYBE'ın ilk kız grubu olma sözü verilen NewJeans'in çıkışının ertelenmesi ve Le Sserafim'in çıkış yapmasını konuşmuyor. NewJeans kesinlikle hak ettiği değeri alamadı. Ayrıca Katseye
Katıldım. Herkes
Katseye gayet başarılı bir grup. Şirketin hataları yüzünden çoğu fan grubu sevmiyor. Hatta nefret kusuyor. Daha var ama bu kadar söyleyeceğim.
Bir daha da söyle, bu kafam çok
Oo, 92. Devam edeyim mi?
Evet.
BTS olmasaydı kimse K-pop'u tanıyamayacaktı.
Olabilir çünkü yani aslında şimdi o nasıl okunuyor?
Oha, bu ne?
P, P, S Y nasıl okunuyor lan? Görünüyor mu? En iyi niye al istiyorsan.
Woojin'den nefret ediyorum çünkü Ha, tamam.
Oraları ben okudum. Oraları canlıda geçti komple. O cin diye bana bir şeyler oluyor.
Şey diyor Baby Monster sırf cover'da. Onu okuyayım mı?
Oku, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Baby Monster sırf cover'da Baby Monster in your area diyeceğim. Dediği için bu kadar linçlenmesi aşırı, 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 aşırı saçma geldi ve bence yapmalarında bir problem yok.
Aşırı.
Blink must stay with you. Bence de haklı.
Bence ne alakalı bu?
Haklı mı? Ne hak verdi?
SKZ'yi çok seviyorum ama Stay'ler yüzünden asla ısınamıyorum. Her Jisung'a baktığımda
Toksik.
Toksik
Toksik hadi.
Toksik Stay'lerin yazdığı ve yaptığı saçma ship videoları aklıma geliyor.
Tamam neyse ne. Haklı yani.
Stay olmama rağmen uçurumun kenarında yürüyorlar. Blackpink'in artık eskisi gibi bir grup olarak iyi performans sergileyebileceklerini düşünmüyorum. Bence solo olarak daha iyiler ve bence onlar yerine ünlü olabilecek çok daha iyi gruplar var. Bir de senin profilin. Pink Venom'dan sonra falan soğumaya başladım. Hiç sarmıyor.
Olabilir. Haklı olabilir.
SKZ'ye ısınamıyorum ve şarkıları da insanı çekmiyor ayrıca. Tarzları iyi değil. Lizzo,
İşte ne diyeyim yorum.
Lizojen itici. Pardon.
Yani itici gelebilir de Lizzo Jen, özellikle Lizzo. Yani Brzezinski. Eski konusunda da yine.
Babe, oğlum bu ne? Adam desem.
Oğlum geç geç geç.
Harbi oğlum ne yaptın ya?
Ya ben okurum da bari bir iki madde yazsın da onu öyle paragraf gibi.
Bence BTS eskiden çok ünlüydü ama bu seneler battı çoğu grup. Yani Baby ne diyorsun? Bilmiyor eski... Bu ne biçim yazmış oğlum?
Oğlum BTS bu sene yeni geliyor zaten. Ne yazıyor?
Benim fikrim Stray Kids çok güzel bir grup ama ısınamıyorum ve BTS'in yerini tutamazlar.
Yani BTS de niye kıyaslıyor?
Hiç kimse tutamaz. BTS daha iyi ve askerde olmalarına rağmen hala best.
Yorum çalmış. Ha ben o yorumu değerlendirmiştim de BTS'i araya katmasına gerek yoktu.
Yani harbiden. Çoğu kişi Jisoo'nun emeğinin karşılığını alamadığını söylüyor. Ama şahsen gerektiği kadar değer gördüğünü, fazlasının onu aşacağını düşünüyorum. Lisa'yı şu aralar beğenemiyorum, itici geliyor. Başarılı olabilir ama hiçbir konuda best olabileceğini düşünmüyorum. Danslarında abartıldığını söylemek isterim.
Jisoo konusunda hak verebilirim. Bence çünkü Jisoo öyle popüler idol gibi. Ya ne bileyim bence de fazla gelir ona. Lisa konusunda da kendi fikri yazmalı.
BTS üyelerinin çoğuna ve şarkılarına ısınamıyorum ama sevenlere saygım sonsuzdur şahsen.
Olması gereken.
Zahmet.
<laughs>
K-pop fanlarının idollerinin sesini azıcık inceltmesine bile vokal demeleri rahatsız ediyor. FTR'li kişilerinde vokali varmış gibi davranıyorlar. Aşırı rahatsız edici. İdolümde sıkıntı varsa oturur kabullenirim AE.
Başlayacağım bunların küfürüne ya.
Bazı grupların emeği ile ünlü olduğunu düşünmüyorum. Mesela
20. dakikada olsun da durdururuz, telefon soğutacağım şimdi. Atacağım.
Kabul etmem gerekiyor. Best Body Band BTS. Fakat açıkçası ben SKZ'yi daha çok seviyorum. Ama şu da bir gerçek ki dördüncü jenerasyon Gen It Boy Band. Of, bu ne diyor?
<laughs> Jenerasyon it bu işte.
Hyunix shipperlar yüzünden Hyunix'ten soğudum. Konuşamıyorum.
Haklı.
Shipleri sevgi doldu.